Dördüncü soru. Cumhuriyet döneminde birincide verilen olayın ikinciye ortam hazırladığı savunulamaz diye sorulmuş. A. Medeni kanunun kabul edilmesiyle arkadaşlar ne oldu? Hukuk laikleşmiştir. Buna ulaşabiliriz. Osmanlı'da mecelle vardı, diniydi. İsviçre Medeni Kanunu kabul edildi. Din soyutlandı. Hukuk laikleşti. B'ye bakalım. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılması. Evet, eğitim öğretim birleştirildi. Tüm eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Tekke ve zaviyelerin kapatılması ile medreselerin kapatılması arasında bir bağlantı kuramayız arkadaşlar. Medreselerin kapatılması daha önce 1924'te gerçekleşmiştir. Tekke ve zaviyelerin kapatılması ise 1925'te gerçekleşmiştir. Dolayısıyla böyle bir bağlantı kuramayız arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği oldu. Peki yine diğerlerine bir bakalım. D. Ölçü ve tartı aletlerinin değiştirilmesi. Arkadaşlar metre ve kilo gibi ölçü ve tartı aletleri kabul edildi ve uluslararası ticaret ne oldu? Geliştirilmeye çalışıldı diyebiliriz. E'ye bakalım. Kılık ve kıyafet düzenlenmesi yapıldı. Yani çağdaş kıyafet olan şapka giyildi. Dolayısıyla bu da Türk toplumunun çağdaşlaşması, batılaşmasına katkı sağlamıştır diyebiliriz. Aramış olduğumuz cevap C seçeneği idi.